Ototest T V'den merhaba. Bugünkü test aracımız Volkswagen Tiguan bir nokta dört T S I dört çarpı iki.
Tiguan geçtiğimiz günlerde makyajlandı. Makyaj operasyonundan sonra araç daha çekici bir ön görünüme kavuştu. Farlarda L E D gündüz farlarına yer verildi. Mar yani Tiguan'ın bir büyük versiyonu olan Touareg'e benzer bir ön yüze kavuştu.
Evet, aracın zaten makyajı sadece dış kısımda hissediliyor. Ee, iç mekanda ciddi bir değişiklik yok. Ee, iç mekan demişken bu arada iç mekan aslında Volkswagen Golf ile birebir aynı.
Aslında Tiguan için e, yüksek Golf diyebiliriz, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Ama, e, küçük S U V gibi hissettirdi gerçek.
Evet, crossover'ların içi, içerisinde makyajdan sonra özellikle gayet iri duruyor, gayet cüsseli duruyor. Dışarıdan bakıldığında bir S U V havası var. Aracın altyapısına bakarsak bu, bu model dört çarpı iki versiyonu, yani sadece önden çekişli. bir nokta dört litrelik T S I motorla, motorla kombine edildi. altı ileri manuel şanzımanla beraber satılıyor. Motor hakkında ne düşünüyorsun?
E, zaten bu motoru Volkswagen ailesinde, Seat ailesinde ve Skoda ailesinde pek çok modelde gördük, kullandık, test ettik. Zaten beğendiğimiz bir motor. E, bu otomobili de rahatlıkla taşıyor ama çok yüksek bir performans beklenmemeli.
Evet, sıfır yüz hızlanması on saniye civarında tamamlanıyor. Yani aslında pek çok lüks S U V'ye göre düşük rakamlar, ancak performans beklentisi olmayan kullanıcı için gayet tatminkar. Doğru vitesi bulduktan sonra Tiguan'le yaşamak çok sorunsuz.
Kesinlikle. Otomobilin yakıt tüketimi, e, dört çarpı iki olduğundan dört çarpı dört modeline göre, e, görece biraz daha iyi. Tiguan'ın, e, diğer motor seçeneklerinden bahseder misin?
Türkiye'de Tiguan iki farklı benzinli motor seçeneğiyle satışa sunuldu. bir nokta dört litrelik T S I motor iki farklı şekilde güç üretiyor. Biri test ettiğimiz araçta kullanılan ünite sadece turbo beslemeli yüz yirmi iki beygir güç üretiyor. iki yüz Newton metre torku var bu motorun. Bir diğeri ise bir nokta dört litrelik yine aynı motorun Kompresörle, kompresör takviyesi yapılmış hali. O motor yüz altmış beygir gücünde. Biraz daha performanslı, biraz daha çekiş gücü yüksek bir motor. O motorla beraber D S G şanzıman artı dört çarpı dört, yani Volkswagen'in dört çarpı dört sistemi four Motion satın alınabiliyor.
Evet, bence aslında e, Tiguan'ın en büyük eksikliği e, dizel motorun olmaması.
Dizel motor iki nokta sıfır litrelik T D I motor var ancak, e, geçtiğimiz günlerde gelen vergi zammından sonra bu daha da fazla fiyat farkının açılmasına sebep oldu.
Evet.
Çok yüksek fiyatlar, yani neredeyse iki kata yakın fiyat farkı oluyor benzinli motorlar arasında.
Evet, bu segmentte bir nokta altı litrelik bir dizel motor sunsa e, Tiguan'ın satışları bugünün en az iki katı olacağına eminim.
Bu segmentin en çok satan modeli zaten Nissan Qashqai. Nissan Qashqai de bir nokta beş litrelik dizel motorun avantajı yüzünden bu kadar çok satıyor. Dediğin gibi Tiguan'de bir nokta altı T D I motor sunuluyor olsa çok daha başarılı satış rakamlarına ulaşacaktır.
E, Tiguan konfor anlamında da sürücüsünü tatmin ediyor.
Evet, bir Golf kadar konfor sunan bir araç. Yerden yüksek yapısının verdiği avantajla gör-, görüş açıları çok daha başarılı.
E, keza sürüş dinamikleri de çok başarılı. Yani Volkswagen mühendisleri hem e, güvenliği hem de konforu çok iyi harmanlamışlar.
Test aracımızda var olan White and Night paketiyle Tiguan açılır bir cam tavana sahip oluyor. İç mekanı oldukça ferah gösteren bu cam tavan yapısı görsel açıdan da içeridekilere bir şov sunuyor. Bunun dışında White and Night paketiyle beraber gelen navigasyon özelliği olmayan büyük ekran hakkında ne düşünüyorsun?
E, evet, yani bu zaten daha önce Passat modelinde de eleştirmiştik. E, Volkswagen'in genel bir kullanımı Türkiye paketinde e, büyük bir ekran fakat navigasyon özelliği yok.
Sadece radyo teyp özelliği olan büyük bir ekran, dokunmatik, çok kullanışlı olduğunu söyleyemem.
Evet, yani artık artık bu devirde neredeyse orta konsoldan internete bağlanan otomobiller söz konusuyken bu biraz çağ dışı kalmış.
Kesinlikle. Araç içerisinde benim gözüme çarpan en, en büyük ergonomik sorun, e, sekiz tane olan ön konsoldaki havalandırma kanalları. sekiz adet havalandırma kanalını hepsini beraber kontrol etmek gayet zor oluyor. Çünkü sürücüye ve yolcuya dörder tane havalandırma kanalı koyulmuş. Hepsini tek noktadan da kontrol edemiyorsunuz yönlendirmelerine. Bu büyük bir sıkıntı değil ama gözümüze çarpan eksikliklerden biri.